Amazon iade ürünlerinin satıldığı bir depoya geldim. Black Friday deposundayız. Bugün 5 dolar günü. Bakalım 5 dolara en yüksek kaç dolarlık ürün bulacağız? Dostlarım, bugün 14 tane ürün aldık ve 75 dolar ödedik. Günün kazananı ise bu batarya çıktı. Hemen şöyle göstereyim size. 100 dolardan 72 dolara düşmüş. Sadece şu ürün tüm aldığımız ürünlerin fiyatını coverlıyor. Şanslı günümüzdeyiz. 14 farklı ürün, günümüzü kapatıyoruz.